Son Durak sizler için Almanya'da her hafta olduğu gibi bu hafta da vatandaşla sohbetlerine devam etti. Gurbette Almanya'da çalışan Türkiye'liler içinse memleket hasreti bir hayli farklı.
Son Durak Almanya'da devam ediyor. Almanya'nın döneri çok meşhurmuş. Çok güzel bir döner restoranındayız şimdi. Bir Türk restoranında ve şefimiz dönerimizi kesiyor. Şefim, bizim porsiyonlar var mı orada?
Sizin porsiyonlar sipariş vermiş miydiniz siz?
Verdik.
O zaman vardır ustam.
Nedir bu dönerin iç malzemesi? Alabilir miyiz sırrını?
İşte kendiniz dediğiniz gibi sırdır, söylenmez.
Yasak diyorsunuz, vermiyoruz diyorsunuz hiç kimse.
Daha doğrusu onun ustası arka tarafta yani. Ona soracaksınız.
O zaman arkada gidip şefi yakalayacağız. Asıl şefi yakalayacağız.
Evet, aynen ben tezgahtarım. Ben kesiyorum.
İsminizi alabilir miyim?
Tabii Ali.
Ali Bey, kaç senedir buradayız?
Vallahi kaç sene oluyor? 10 sene oluyor yani.
Maşallah maşallah. Ne kadardır bu işi yapıyoruz?
Ha siz burada derken yani Almanya.
Almanya'da.
Almanya, ben burada doğma büyümeyim.
Maşallah maşallah.
Bizim ustamız şudur aslında.
Sizinle de konuşacaktık ama nereye gidiyorsunuz? Başka zaman o zaman. Ali Bey, biz konuşacak kimseyi bulamadık.
Buyurun. Evet.
Dedik ki bu döner olayını biliyorum. Açsanız bir anlatsanız. Ali Bey yakalarsak.
Evet. Görüyorsunuz yani işler yoğun, müşteri bekleme Tutmayın.
Yo, evet yoğunsunuz. Biz sizi fazla tutmayacağız zaten.
Yalnız şöyle söyleyeyim. Fazla lafa gerek yok. Kalite dedim mi?
Gelin görün diyorsun.
Gelin görün Topkapı Kebap House, Neumarkt 6. Yani garanti veriyorum böyle döneri bilmiyorum. Belki Almanya dünyada 5'e girer bu döner. Dünyada 5'e girer.
Kameraman arkadaşım Sevgin'e söylüyorum. Sevgin'cim şu güzelliği bir alalım mı? Ali Bey, biz geldik Londra'lardan.
Evet buyurun. Londra'dan.
Evet.
Yeah, you are welcome here in Germany.
Oo, süpersiniz. Teşekkür ediyorum.
Yes.
Türkiye'de eşimiz, dostumuz, akrabalarımız var mı?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Bütün akrabalara, dosta, tanıyana, tanımayana, Edirne'den Kars, Iğdır'a herkese selamlar olsun. O güzelim vatana. Bak o vatan dedim mi heyecanlandım yani.
Biz
Tüylerim ürper ürper.
ne kadar oldu gitmeyeli?
Bol bol selam. Geçen sene gittim ama tabii sırf Antalya'ya otele gittiğimiz için <laughs> memlekette böyle hemşerileri, akrabaları ziyaret edemedik.
Geçen sene gittin.
Herkese selam.
Tamam, biz de çok teşekkür ediyoruz size. Küçük bir hediyemiz olacak size.
Ali Bey'i yakalamak çok zor. Biz fazla kendisini tutmayacağız. Fazla uzatmayacağız. Müşterisi çok fazla, yoğun içerisi.
Şöyle söylüyorum, bu döneri muhakkak herkesin tatması gerek. Bin yerde yiyin, kararı müşteri versin. Başka bir şey söylemiyorum.
Tamam. Ali Bey, size hediyelerimiz olacak. Onları da bırakıyorum.
Ama soru cevaplandırmama gerek yok değil mi? Hani bazen sorulu oluyor.
Hiçbir şey yok. Sizin bu yoğunlukta bizimle ilgilenmeniz yeterince çok kibardı. Çok teşekkür ediyorum.
Kusura bakmayın yani fazla ilgilenemedim çünkü biliyorsunuz müşteri yemeğini bekliyor. Ama şöyle söyleyeyim. Türkiye'ye selam gönderebildim ya. Bu bile hediyedir.
Süper. Ali Bey güzeldi.
Bunu unutmayın. Bunu hep güle güle Sedat'cığım, kendine iyi bak.
Güle güle Sedat Bey.
Hadi.
Ali Bey'e şimdi hediyesini takdim etmek istiyorum ben. Şöyle vereyim. İsterseniz bir çıkaralım, içinde ne var?
A clear path to our destination is already here, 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 here.